Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben hiç e, adını unuttum. Oyun videosu çekmiyordum bu aralar. Gmod'u çekeceğim şimdi. Tabii abimin yeni abimin varmış zaten. Çevrim içi oyun mu oynasam? Yok yok. Yeni oyun oyun başlat. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bismillah. Arkadaşlar kamera çalışıyor mu? Yok. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. He bir de yorumlarda zaten bir daha öyle şeyler yazmayın demiştim. Neyse boş verin. Parayla almadım yani. Abim parayla almış, sonra bana yüklettirdi. Tamam. Böyle bütün tuşları biliyorum ben arkadaşlar. Böyle ışık yakma, böyle eşyalar falan çıkartma, onları falan biliyorum. Bu ne lan, mezar taşı. Böyle hareket ettirme falan filan, cart curt. Şu şeyler gelmesin. Şunu yere git. Neyse arkadaşlar, bakın burada bir sürü silah var. Bir sürü dediğim lan. Arkadaşlar ben videoyu başlatmadan önce bir sürü silah vardı. Bakın böyle tabanca var, sağır oldum ama. He bir de arkadaşlar kendimden spamlayabiliyorum. Bakın bekleyin. Bakın bu benim takımım. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar şimdi kendimi öldürdüm. Neyse kendime grup oluşturdum. Şimdi şuraya köprü Tamam. Mermileri toplayayım bari, beleştir. Geri git. Neyse arkadaşlar şimdi araba spamlayıp devam edelim.
Ben bence bunu kullanmayayım, çok ses çıkartıyor bu. Daha fazla ses çıkartıyor bu. Biz arabayla bekleyin arkadaşlar, ben şu sesi bir kısayım. Abim sesi full aldı da. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bakayım bir şey var mı, devam ediyor mu? Tamam, devam ediyormuş. Neyse şurada arkadaşlar bakın, kendi grubumu kuracağım ilk önce. Bak diğerleri koşamıyor. Niye? Niye? Çünkü bu kişi aldılar. İki kişi, üç kişi beraber takılmışlar burada. Şimdi arkadaşlar bakın. Ee, hayır, next bot çağırmayacağım. Bakın bunu çağırdığımız sağ sağ. Vurursun, vurursun. Gelecek sana. Nasıl öldürdüm ama ne oldu çocuğa? Acıdı mı? Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Devam edelim. Bakayım kaç dakika olmuş video. Tamam, beş dakika olmuş. Allah'ım, buna tıklamayacağız ha. Neyse devam edelim lan. Pezevenkler, beni niye takip etmiyorsunuz? Lan bunlar pezevenk. Neyse. Şu ölenlerin silahlarını toplayayım diyecektim de silah kalmamış oğlum. Size ne oldu? Silahlarınız gitti. Beyninize bunlar ölmüyor. Şimdi test edeceğiz. Ölüyorlar. Bakın saçma salak şeyler var. Mesela bu. Bu ne işe yarıyor ben onu bilmiyorum. Bilmiyorum.
Çok kötü sesi var bunun ya. E bir de bu arkadaşlar böyle ben bir tane bir şey çağırayım, bekleyeyim. Mesela küfür edeceğim bunu. Of. Heh, mesela tuttum, fırlattım. Bunu çekemiyorum, çok ağır. Bak bunu çektim. Tamam. Yok ki. Neyse şunları bir çekeyim. Ben ne sipariş ettim böyle? Hadi bakayım. Ay bismillah. Evde arkadaşlar böyle sadece çekmek falan yok böyle. Nerede oğlum bu? Ben bunu nereye koydum? Bakın böyle kendisine falan yapıyor. Mesela şimdi bunu ben kendi korumam yaptım. Şimdi şuraya bir tane o yaratıktan çok koruma oldu gerçekten. <laughs> Tövbe tövbe ya. Neyse şuradan bakın neredesin? Hmm. Bak. Bak bunu şöyle oynatıp kendime vurdum. Kendime vurdum. Nasıl vurdum ama. Hadi. Kendime koruma olacak bir şey koymam lazım. Şuraya yaratığı canlandırayım. Hadi bakayım dur. Vuruyorsam gidiyormuş ama ne oldu? Çocuğum yürü git şimdi. Bekle. Bekle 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 paşası. Hadi şimdi gel.
Sesi geliyorsun çocuğum hadi. Dur dur dur. Dur dur dur. Bana vereceğim, ben bana vereceğim, bana vereceğim. Seni böyle hapsedeceğim oğlum. Lan. Bak, bunu böyle koyduk. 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 Bunu bunu böyle koyduk. Bunu böyle koyduk. Şimdi arkadaşlar bunları sabitleme zamanı. Bakın buradan buradan çıkabilir mi bilmiyorum ama birazdan aşağı arabayla inecek. Şimdi çalıştıramıyorum muyum ya? Aşağı indim he. Çıkabilecek misin? Çıkamaz. Ah, oh, oh. Ne oldu lan? Ne oldu? Şimdi arkamı dönüyormuş. Görüyormuş böyle bambara bambara bambara. Şuraya bir tane gerizekalı hamle sipariş ettim, tamam. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bakayım video kaç dakika olmuş. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bye.